Merhabalar.
Merhaba.
McDonald's'a girdik ve çocuk menüsü yiyerek bunlardan aldık. Bunları açacağız şimdi. Hangisinden başlayalım?
Şimdi şu kırmızı da şu hangi renk?
Mor gibi bir şey mi?
Mor. Tamam. İlk kırmızıdan açalım, moru sona bırakalım.
Evet.
Olur mu?
Böyle bir şey çıktı. Burada Pokemon kartları var galiba. Bakalım sen.
Hı.
Bir tane de bundan çıktı.
O, o neymiş?
Kullanma kılavuzu. <laughs> Kullanma kılavuzu herhalde, bilmiyorum.
Ver bakalım.
Ama daha bir sürü şey var içinde. Böyle bir şey çıktı. Ne bu? Bu hangi Pokemon?
Bilmiyorum kuzum ya. Kim? Bilmiyorum aşkım.
Böyle bir şey çıktı. Bilenler yoruma. <laughs> Şimdi bundan var. Bu ne?
Bilenler yoruma.
<laughs> Bunlardan çıktı.
<laughs>
Başka bir şey çıkmadı. Kartları sona bırakalım. Açmasın.
En sona mı bırakalım?
Aynen.
Tamam. Bu kırmızının.
Aynen. Bunu da açalım.
Böyle üstüne koyduk.
Şöyle.
Moru da ayırdık.
Kullanma kılavuzumuz var. Bak bunda Pikachu var. Bunda Pikachu yoktu.
Ondaki değişikti.
Bu galiba bardak şey altlı.
Altı.
Bu da bitti. Şimdi paketleri açalım.
Ver bakalım.
Acaba bunlar değerli bir şey mi ki?
Bilmiyorum ki. Hı.
Açılmaması mı <laughs> gerekiyor acaba?
Yok ya. Açılır herhalde.
Güzel açalım bari de.
Zaten kağıt gibi bir şey değil mi?
Aa,
Ha, parlak Pikachu çıktı.
çok güzel.
Acaba değerli mi?
Arkası böyle. Ne yazıyor orada? Çevir bakalım.
Diğer tura kadar bekletirsen diyor.
Aa, o parlıyor, bu parlamıyor.
Ha.
Diğeri bu.
Hmm.
Bir tane de bundan var.
Pokemon'un saldırısı diyor. Bir, bir, bir sonraki tura kadar bekletirsen diyor karşında hı hı.
Dört tane çıktı. Anne, kalp olan ne? Nerede bu bardak alttan dediğimiz? Şu kalp.
Hı, onun canı.
Şurası. Bu parlıyor, ben diğerini koyayım.
Aa, İngilizcesi burada. Tamam.
Hı.
<clears throat> Hit points.
O terazi olan da.
Ağırlığı.
O da şu galiba.
Aynen. Alttaki resimlerin altında üç tane değer var. O üç değerden ortadaki. En sağdaki.
Gözüküyor mu ki? Demedi de.
Önde netleme yok kuzum. O yüzden.
Şurası.
Şöyle yap. Sonra e, üç şurada baştaki değer. O Pokédex numarasıymış. Pokemon topunun olduğu yer. Sonra yanındaki cetvel işareti, o da Pokemon'un yüksekliğiymiş. Boyu yani. beşte de bir tane, iki tane kart işareti var. O kartta kart numarasıymış. altı ise değiş tokuş işareti var.
Kart numarası şu, on beş tane varmış. Bu altıncı kart.
Evet.
Şöyle. Şu köşede yazan.
Altıncı da e, oradaki şeyler
Değiştirme onu.
nerede yazıyor? altı. Kartta nerede peki? Şu işaret var mı kartta?
Hı hı.
Hmm. Önceki oyuncunun direktifine göre senin ne yapacağın gibi bir şey yok. Ki Pokemon'un saldırısından diyor yirmi atak daha daha az hasar alırsın diyor.
Hmm, buralarda canları falan var. Mı?
Evet. Canları var. H P.
Nasıl oynanıyor acaba? Bunda yüz kırk yazıyor.
Şu da gücü de Pikabolt galiba.
Yıldızlar mı?
Evet, şu alttaki güçleri.
Bunda üç tane var.
Hmm.
üç yıldız var.
Ama en değerlisi sanırım Pikachu.
Mesela şöyle.
Bunu, bunu bir araştırmak gerekiyor. Bilenler yorum atsın.
Ve bu sarı. Diğerleri beyazken.
Kaç tane çıktı içinden? Dört tane.
Dört.
Güzel.
Ama bu çok güzel. Parlaklığı geliyor mu?
<clears throat>
Bu da parlıyor.
Parlıyor mu?
Hı hı.
Anaconda.
Ama bu az öncekinden. Bundan bir tane daha çıkmıştı.
Ha, burada biz çıkmışız.
Hı hı.
Burada
Burada da varız. <laughs>
sağlı sollu. Sağdaki, soldaki. Hı.
Bir de bu. Bundan yoktu galiba.
Aa, ne o? Şey mi? Ben bunu biliyorum. Çok seviyordum ben bunu. <clears throat> Şarkı söylüyordu bu.
Yani sekiz tane oldu.
Bakalım diğerleri ne?
Hepsi.
Şu parlayan hangisi? Ama Kumav. Daha bakalım. Bir de bu var. Demek ki her paketin içinden bir tane parlayan çıkıyor.
Aynen.
Bir tane de şey çıkıyor.
Bu ikisi parlıyor. Bu da sarı ama parlamıyor.
Arkası falan normal mi? Aynı mı?
Aynen.
Aynı.
Şöyle. Kartları göstereyim, sen de onları göster.
Sonrasında kutuların çıktığı kutularda böyle. Sonra içlerinden iki tane böyle sanırım bardak altlı. Şöyle.
Onların arkası da güzel.
Arkaları da çok güzel. Bunların arkasında da böyle Pikachu'yla şu karakterin adını bilmiyorum. Bunlar var.
Bence bardak altlı olmayabilir ya. Çünkü kenarlarında bir şeyler var.
Evet. O bence oyun oynarken oynuyorsun ya, onun için gerekli olan bir şey.
Hmm.
Atıyorsun tarzı bir şey böyle, kime gelirse hangisi denk gelirse onun özelliğini mi kullanıyor acaba? Aslında şunda yazar.
Aç bakalım neymiş. Bak bardak altlı yazıyor. <laughs>
<laughs> Bütün Türkleri şey. Aslında bunun oynayışını falan böyle bir videosunu falan
on dört, on iki var. on üç var.
görsek daha sağlıklı olur.
on iki, on üç, on dört.
bir, iki, üç, dört yok. beş yok. altı var. yedi, sekiz yok. dokuz da yok. Diğerleri var herhalde.
Hmm.
on dört var. on iki var. on üç var. Evet, on iki, on üç, on dört oldu burası. on iki, on üç, on dört. Bakın. on bir var.
on bir, on iki, on üç, on dört değil mi?
Aynen. altı var. on dörtten bir tane daha var. on var.
on var.
on üçten bir tane daha var. altı var burada.
Hmm. on, on bir, on iki, on üç, on dört ve altı.
Hı hı.
Tamam.
Şunlar aynı çıktı. Keşke farklı çıksaydı bunlarla.
Evet, biraz üzücü, üzücü oldu.
Desteklemeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.